Bak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Barış. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Skywars'ın 4. bölümüyle tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda Eren var. Hoş geldin Eren.
Hoş bulduk aga, nasılsın, iyi misin?
İyiyim aga da sen yine burada mısın ya? Keşke olsun.
Sen neredesin amına koyayım ya? Yanımda mısın?
Yo değiliz.
Uzaksın lan. Tamam kanka, hemen ortaya biliyorsun. Kanka ben kit seçtim aga.
Bilmiyorum. Ha?
Kit seçtim.
Ne kitini?
Ya var ya, yer kiti.
Ha ya.
Onu seçtim aga.
Aga benim yaylı ok çıktı. Ben şimdi orta yol yapacakları düşüreceğim.
Sakın beni düşürme, ben yapıyorum.
Oğlum aynı tarafta değiliz ki biz.
Hadi lan. Allah.
Ha yap yap. Hadi yap yap hadi. Hadi bir şey yapmıyorum hadi hadi. Hadi hadi ya hadi hadi. Ya bak.
Kanka yaptım, dur amına koyayım ya. Bir sakin ol. Taş kılıç.
Tamam tamam tamam.
Devam ediyor mu kanka video?
Ne diyorum aga?
Abi bir dakika, hemen set bulmam lazım kendime. Evet, güzel itemler. İyi. Aga adamlar nerede?
Bilmiyorum aga, şu anda bir oynayamıyorum. AFK'yim 2 dakika. Artık AFK değilim, AFK. Adam yol yapmış lan.
Kanka.
Ha?
Video başlatayım mı lan?
Aga olur.
Oğlum efsane itemler çıktı lan.
İyi aga. Neyse işte.
Aha, başlatıyorum.
Lan o benim gerizekalı.
Tamam. Yok lan, sen video çek, ben sonra çekerim ya. Sana demir bot buldum, al.
Ver. Çabuk hadi.
Al köpek.
Lan benim demir botum varmış lan.
Amına koyayım, söylesene ya. Tek köpekten de onu ben zincir sandım. Kanka videodasın değil mi lan?
Aynen.
Adam var, adam var, adam var, adam var, adam var.
Nerede? Abi çok fena lag oluyor ya.
Üstümüzde lan. Aynen biliyorum.
Geri atıyor.
Üstümüzde adam var, bunu da buradan söyleyeyim.
Aga geri atıyor.
Kaç kere attı lan? Aha adam gelmiş.
Nerede? Aga val.
Gel. 1, 2. Kanka sen onunla ilgilen, ben şuradaki chestleri alayım.
Ya gidip keseceğim lan ben bunu.
Demir pantolon vereyim sana.
Olur aga.
Bir dakika gel. Olta istiyorsan var yani her tarafta. Bunu...
Oltam var.
Gel al. Şunu al.
Ver aga.
Şunu al. Her şeyimi sana attım lan.
Eyvallah.
Bende de var çünkü. Ha.
Kanka bir dakika, benim ok sıkıntım var ya. 22 tane ok az.
Oğlum benim 4 tane var lan.
Atmam kanka vallahi, kusura bakma. Senin kılıcın ne?
Tamam. Demir.
Adam var bir dakika. Aa sen misin lan o? Tamam işte benim de taş kılıcım var.
Ben adam değil miyim lan?
Hayır. <laughs> Kanka gel şu adamı keselim.
Aga adam o elmas kılıcı var.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Aa!
Doluyorum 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 doluyorum, kestim.
Kanka elmas kılıç benim. Hem o kadar ben vurdum.
Aga al demir kılıç sana.
Ya amanı sikeyim ya. Tamam videodasın.
Aga videodayım o kadar.
Tamam tamam. Kanka bir gelsene.
Lan 2 kişi kalmış.
Bir dakika tamam. Kanka bir yay vs yay atak.
Aga ok ver.
Kaç tane okum var onu söyle.
5.
5 tane mi var?
Ha.
Geç, önüme geç.
Geçtim.
1, 2, 3, 4, 5. 10 tane oldu değil mi?
Aynen.
Şu an kaç tane?
12.
Şunu al, şunu da al, tamam oldu. Şimdi kaç tane?
14.
Tamam benim de 14 eşit oldu. Vallahi bak video.
Aga dur bir şey yapayım. Nedir onun ismi? Canım rejenlensin.
Tamam yaydan sonra kılıç, tamam mı?
Tamam. Yani mantıklı olarak yani.
<laughs> İte bak ya, elmas kılıcı aldı. Hadi gel. Neredesin oğlum? Sadece yay ve olta.
Yok ya. Tamam hadi.
Lan oğlum ilk baş. Tamam hadi başla. Yay ve olta.
Tamam aga. Aga şu anda çok fena lag var.
Ah. Takıldım ya.
Oha lan.
Hadi Barış.
Kestin beni.
GG. Kanka ilk part yap bunu ya. Çok güzeldi.
Evet arkadaşlar, ilk partın da sonuna geldik.
Ha?
İkinci parta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz.
İnşallah oyunu kazanırız.
İnşallah.
Kanka hemen ortaya biliyorsun.
Aynen bizim taktik.
Al bir tane chest.
Tek chest.
Aynen. Benim taktik. Ben videolarımda yapıyordum onu. Of. Hadi bakalım kazanabilecek miyiz? Ben de bir tane chest mi alayım? Ben hepsini alıyorum kanka.
Al aga sonra bana gel.
Tamam sana geleceğim. <laughs>
Lan şerefsiz ya.
Aga gördün mü?
Korktum yemin ediyorum lan.
<laughs> Uçtum böyle.
La F1'e basma.
Abi iki tane şey ananın ağzı biri bana vuruyor.
Şerefsiz. Ben.
Vurma. Bana demir kılıç falan lazım.
Tamam.
Bana set lazım bana acilen.
Abi ne kadar şerefsizsin.
Oğlum bende set yok set.
Bana ne ya?
Aha adam.
Adam geliyor.
Sen adam değil misin oğlum?
Ben gelmiyorum.
Bekle, ben kendimdeki chestleri alıyorum kanka.
Aga.
Kerem team yapmışlar. Hangi Kerem lan?
Ben nereden bileyim oğlum?
Oğlum sikereme girdim sandım. <laughs> Var diye öyle bir şey.
Hala var. 2060 skor lan.
Aa, demir kılıç buldum kanka, tamam.
Boru değil yani.
Ah, biri bana vuruyor ya.
Ok atıyor şuradaki adam.
Hangisi, ben de atacağım.
Şuradaki. Karşımızdaki tam.
Tamam gördüm. Oha, senin setin var, benim yok ya. Tamam gel gel.
Vurdum onu.
Hop, sende var mı acaba chest plate falan? Aha, altın elma buldum lan senin chestinden. 2 tane hem de.
Niye almamışım ki lan?
Ha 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 ha.
Aga adam sana ok atıyor.
Hangisi ya? Şu değil mi?
Ha şerefsiz abi.
Tamam, bekle bekle bekle. Oyunu %100 kazanacağız zaten. Garanti. Bak. Kazanacağız. Kanka bir gelsene yardım için.
Tamam aga geliyorum.
Adam bana ok çekti mi? Adam beni bile görmüyor.
Dur bu.
Adam set dizmiş oraya. Evet. Evet. GG mi oluyor adam? Adam GG oluyor. Adam GG. GG.
Helal aga.
Abi bırak bana item ver, item. Dur çekil.
Al chest plate'i al al al. Attım chest plate attım şuraya.
Tamam. Başka kaskın yok mu?
Aga yok.
Yemin et lan. Ha zaten olsa kendine takar.
Aga bir tane okum vardı, onu da çöplerin içine attım yanlışlıkla.
Aa, ben aldım onları. <laughs> Gel hadi gel. Gel gidelim. Aha adam ortada, adam ortada.
Aga bir kişi kalmış.
Yayla yayla yayla. Ya okla yani.
Yaylayayım mı adamı?
1 2. Of, adam ok çekti bana.
Benim okum yok ki oğlum, ben neyle oklayayım?
Kaç tane golden apple'ım var?
2.
Al.
Eyvallah. Gidiyoruz mu aga?
Kanka dal. Dal. Acayip gaza geldim. 1. Vur şuna, vur vur vur.
Vuruyorum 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 vuruyorum.
Adamsın. Ver kaskı benim, kaskı benim, kaskı benim.
Al aga.
Çünkü pantolon falan var kanka.
Ayakkabı var mı lan?
Al.
Aga. Hadi başlayalım.
Kanka. Bir dakika. Hadi başla. Başla.
Dur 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 dur.
Tamam başla. <laughs> İpneye bak hemen.
Dur bir golden apple'ıyım. Lag oldu şu anda, havada uçuyorum.
Hadi lan.
Güzel.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Dur.
Tamam durdum.
Dur. Başla.
Ya abi.
Ananı Barış amına koyayım. <laughs> Abi nasıl kız? Allah belanı versin. Abi çıktı video.
Evet. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.